Kazanç Online dünyasına hoş geldiniz. Önümüzdeki dakikalar içerisinde hayatınızı bambaşka seviyeye taşıyacak bir projeden bahsetmek istiyorum. Bu proje arkadaşlar Türkiye'de ve dünyada ilktir ve bildiğiniz üzere her zaman yeni projelerde ilk katılanlar daha fazla karlı olacaktır. O yüzden ricam kulaklığınızı takın, çayınızı suyunuzu alın ve sessiz bir yerde dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ederim. Öncelikle kendimizi tanıtmak istiyorum. Benim adım Arman Radgohar. Yaklaşık 10 yıldır internet üzerindeki marketing sistemleriyle uğraşıyorum ve arkadaşım Rasim Şerif Balkan 10 yıllık yazılım üzerinde bir tecrübeye sahiptir. Yaklaşık 1,5 yıl önce oturduk, düşündük ve birlikte bu projeyi tasarladık ve halihazırda harekete geçirdik. Klasik ticarette bir ürün fabrikada üretildikten sonra müşteriye ulaşana kadar birçok aracı kurumdan geçer ve bu ürünleri insanların tanıması için kesinlikle milyonlarca dolar arkadaşlar reklam için masraf yapmak zorundalar ve bu şirketler için büyük maliyetlere neden olur. 1958 yılında bazı şirketler şöyle oturup düşündüler. Biz niye bu kadar milyonlarca dolar reklam için ünlülere masraf yapalım ki? Onun yerine başka bir ticari yöntemi ortaya çıkardılar. Bu da şu şekildedir. Bir ürün fabrikada üretildikten sonra müşteriye ulaşana kadar bildiğin üzere birçok aracı kurumdan geçer ve bunların hepsi kar etmek zorundadır. İşte bu sektörün adı network marketing arkadaşlar. Network marketingde ne diyorlar? Bu aracı kurumları hepsini ortadan kaldıralım. Onun yerine şirketin kendi memnun kalan müşterileri otomatikman başkalarına tavsiye edecektir. Ve ana dağıtıcıya, bölge bayi, toptancı, mağaza ve reklamı ödenecek parayı komisyon olarak bu müşterilerin arasına dağıtalım dediler. Türkiye'de ve dünyada 3000'den fazla şirket bu ticari yöntemini ürünlerini satmak için kullanmaktadır. Ve hatta kendi güçlerini göstermek için ayrıca müşterilerine güven kazandırmak için birçok ünlü insan ve takım sayesinde kendi reklamlarını yapmaktalar. Peki madem ki dünyada 3000'den fazla şirket bu ticari yöntemini kullanıyor, acaba Türkiye'de para kazanan var mı? Ben birkaç örnek sizinle paylaşmak istiyorum. Bunları hepsini kendiniz de internetten araştırma yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar her yaştan bay, bayan fark etmez. Gördüğünüz gibi hayatlarını maddi açıdan ve kişisel gelişim açıdan bambaşka seviyeye taşımış durumdalar. Ve bu insanların bizden hiçbir farkı yoktur. Madem ki onlar kazanmışlar, biz niye kazanmayalım ki? Bugün size tanıtmak istediğim şirketin ismi ise QI'dir. Bu şirket 98 yılını Hong Kong'da bu iki beyefendi tarafından yani Dato Vijay Ishwaran ve Joseph Bismarck kurulmuştur. Ve şu an Malezya'da kendi gökdelenleri var. Ayrıca dünyada 150'den daha fazla ülkede aktif olarak çalışmaktalar. Bu şirket 2010 yılında Türkiye'de qnet Promosyon Pazarlama Turizm adı altında İstanbul Şişli'de kendi ticari faaliyetlerine başlamıştır. Şirket hakkında daha detaylı bilgi için arkadaşlar kazançonline.com veya da qnettürkiye.com.tr'ye ziyaret edebilirsiniz. Şirketimiz gün geçtikçe daha güçlü sponsorlukları gerçekleştiriyor. Bunlardan birkaç tanesi sizinle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere dünyanın en iyi takımlarından birisi Manchester City'dir. Şirketimiz Premier Lig'deki bütün resmi maçlarına kendi reklamını yapıyor ve City'nin resmi sponsorudur. Ayrıca Brezilya milli takımının 10 yıl önce yani 2010 civarında birkaç dostluk maçına sponsorluk gerçekleştirdi ve Asya ve Afrika Şampiyonlar Ligi'ni de geçtiğimiz dönemlerde ana sponsorudu. Ayrıca Formula 1'de birkaç dönem kendi takımı vardı ve Martina Hingis bayanların dünya tenis şampiyonunun da sponsorudu. Ayrıca Türkiye'de Süper Kupa final 2014 yılında bir sponsorluk gerçekleştirdi ve hala hazırda Fenerbahçe voleybol takımının da resmi sponsorudur. Ve çeşitli gazetelerde ve haberlerde sürekli kendi reklamını göstererek kendi gücünü gösteriyor. Bu haberleri, gazetedeki şeyleri okumak istiyorsanız arkadaşlar qnethaber.com sitesini ziyaret edebilirsiniz. Tabii ki şirket her ülkenin kanununa göre ve müşterilerin ihtiyacına göre farklı ürünler sunmaktadır. Türkiye'de de aynı şekilde birkaç çeşit ürün var. Bugün size tanıtmak istediğim ürün ise tatil paketidir. Şirketimiz Antalya'da Doğan Otel adı altında kale içinde, ayrıca Malezya'da ve Tayland'da Prana Resort adı altında birkaç otel satın almış ve bunları şöyle bir paket sunuyor arkadaşlar.
Tabii ki şirket 4 farklı paket sunmaktadır. Bunlar gördüğünüz gibi 4 günlük, 8 günlük, 11 günlük ve 22 günlüktür. Ve fiyatları altında var. Bunlar 2 kişilik paket, 2 yıl kullanma süreniz var ve yüksek paketleri yani 11 ve 22 günlüğü dilerseniz ikiye bölerek her sene yarısını kullanma şansınız vardır.
Peki tüm insanlar hayatları boyunca en azından bir kere tatile çıkıyorlar. Şöyle bir oturup düşündük. Dedik Kazanç Online'ı QNet'le birleştirelim. Ne şekilde? Kazançonline.com'u arkadaşlar üye olduktan sonra ardından talimatlara göre qnet sitesinden bir kere mahsus bir tatil paketi satın alıyorsunuz. Ve bu şekilde sonsuz bir gelir kapısı kendiniz için açıyorsunuz. Yani sadece günde 2 saat internet başında telefonunuzla bir gelir elde edebilirsiniz. Bu gelir hayatınıza bambaşka seviyeye taşıyabilir. Ne şekilde? Kazanç Online'da size bir referans linki veriliyor arkadaşlar. Dilerseniz bu referans linki sayesinde tatil paketleri, QNet'in yani tatil paketlerini sosyal medyadan veya da çevrenizdeki insanlara tavsiye edebilirsiniz. Ve onlar bu referans linki sayesinde Kazanç Online'a üye olup QNet'ten ürün satın aldığında sizin ekibinize dahil oluyorlar. Ne şekildedir?
Üye olduktan sonra şirket size arkadaşlar, yani qnet bir takip merkezi tahsis eder. Tabii ki öncelikle eğitime ihtiyacınız vardır. Bu eğitimlerin hepsini kazanconline.com sitesinde biz hazırladık. Yeter ki onları izleyin ve bizimle iletişimde olun. Her takip merkezin bir sol tarafı var ve sağ tarafı var. Dediğim gibi sosyal medya sayesinde veya da etrafınızdaki insanlara aynı mantık tatil paketi tanıtarak onlar da bu ekibe dahil oluyor. Ve onlar da tekrar ömürleri boyunca bir defaya mahsus bir tatil paketi satın almış olurlar. Peki bunları kim tavsiye etti? Siz. Dolayısıyla qnet şirketi size komisyon ödeyecektir. Aynı şekilde o insanlar da tekrar sosyal medya ve etrafındaki insanlara aynı ürünleri tanıttığı için ekibiniz yavaş yavaş büyümeye başlıyor. Ve gördüğünüz gibi sistem 2, 4, 8, 16 ilerliyor. Burada satılan ürünlerin bir puan değeri vardır. 500 puanlık ürün var, 1000 puanlık, 1500 puanlık, 3000 puanlık. Kural çok basittir. qnet diyor, sol tarafınızda 3000 puan ve sağ tarafınızda 3000 puan ürün satıldığında her 3000'e 3000 denge karşılığında ben size 1200 lira ödeme yapıyorum. Tabii ki bu 1200 liraya belli şartlar altında 1950 liraya kadar da arttırma şansımız vardır. Ayrıca şöyle bir oturup düşündük. Dedik ne yapabiliriz ki tüm insanlar bu sistemde kazansın? Ve 1,5 yıl emeğin sonunda Kazanç Online'ın destek sistemini ortaya attık. Diyelim bu sizsiniz ve sol tarafınızda 7 kişilik ekip ve sağ tarafınızda 5 kişilik bir ekip var. Ve üstünüzdeki ekip de 3. ya da 4. bir kaydı var. Otomatikmen Kazanç Online'ın sistemi şunu oturup tespit ediyor. Sizin önce kısa kolunuza tespit eder. Yani sağ kolunuz ve sağınızda da kolu boş olan arkadaşları tespit ederek otomatikmen oraya yerleştiriyor. Ve bu şekilde her zaman bütün ekipteki kolu boş olan insanlara yardımlaşarak herkesin kazanmasını sağlıyor. Böyle bir sistem hiçbir network marketing sisteminde şu ana kadar yoktur arkadaşlar. O yüzden herkes bu sistemde kazanabilir. Yeter ki günlük 2 saat dediğim gibi internet başında emeğini versin. Peki diyelim siz bu sisteme katıldınız arkadaşlar ve günlük 1-2 saat internet başında telefonunuzla her akşam bu video tanıtımını etrafınızdaki insanlara gönderiyorsunuz veya da canlı online tanıtımlarımızı arkadaşlarınıza davet ediyorsunuz. Ne kadar para kazanma şansınız var? Gelin birlikte bunu bir hesap kitap yapalım. Dediğim gibi internet başında bu işi yaptığınız için hiçbir sınır yoktur. Dilerseniz İstanbul'da yaşayın, dilerseniz Sivas'ta, fark etmiyor. Dilediğiniz ildeki bulunan arkadaşlarınızı sadece referans linkinizi göndererek onları ekibinize katabilirsiniz. Ayrıca 2020 verilerine göre şu an Türkiye nüfusu 84 milyona yaklaşmış ve 62 milyonu İnternete erişimi var. Bu 62 milyondan günlük 54 milyon kişi 7,5 saat sosyal medyada zaman ayırıyor. Ve Instagram diye bir dev sosyal medya var. 39 milyon kullanıcısı var. Diyelim bunlarda da günlük 1-2 saat zaman ayırıyorsunuz. Şöyle bir tablo ortaya atıyorum ben arkadaşlar. Diyelim siz başladınız. Sol tarafınız, sağ tarafınız ve birkaç aşama var. Hesap kitabı kolaylaştırmak için ekibinize katılan bütün arkadaşların iki kişiye bir ayda ve herkes 3000 puan ürün satın alarak, varsayarak yani bunları hesap kitabını yapacağım. Dolayısıyla siz birinci ay iki kişiye tatil paketi satışı gerçekleştiriyorsunuz. 1200 lira kazancınız olur. Bu arkadaşlar da tıpkı sizin gibi birer ayda iki kişiyi bu ticarete dahil ederse ikinci ay 2400 lira kazancınız olur. Üçüncü ay bu arkadaşlar da tekrar ikişer satışı gerçekleştiriyor ve siz 4800 lira kazanç elde edersiniz. Ama ticaretimizin güzel tarafı üçüncü ay sadece siz kazanç elde etmiyorsunuz. Sizden sonraki arkadaşlar da 3000-3000 dengeyi sağladığı için onlar da 1200 lira kazanç elde etmeye başlıyorlar. Ve bu şekilde eğitim sayesinde günlük dediğim gibi 1-2 saat zaman ayırarak yavaş yavaş ekibiniz otomat moduna geçiyor. Ve sadece 10. ayda her tarafınızda 512 tane yeni ürün satışı gerçekleşiyor. Ve sadece 10. ayki geliriniz 192 bin lira yapar. Fakat siz 10. ay çalışmadınız. 10 ay boyunca sürekli çalıştınız. Toplam geliriniz 10 ayda 689 bin lira yapar. Bunu da 10'a bölersek aylık ortalama 68 bin lira yapar. Ki Türkiye şartlarına göre muhteşem bir gelirdir. Hadi diyelim arkadaşlar daha kötümser davranalım. Diyelim ticarettir. Ticaretin iniş ve çıkışı vardır. Diyelim siz ve tüm ekibiniz 2 tatil paket satışını 3 ayda gerçekleştirsin. Yani bu 10 aşamaya 30 ayda ulaşırsınız ve aylık ortalama hala 20 bin lira geliriniz olur ki Türkiye şartlarına göre hala muhteşem bir gelirdir. Ve ticaretimizin güzel tarafı sizin ekibiniz 10. aşamada durmayacaktır. Artık sizin sol ve sağ tarafınızda sizden belki daha güçlü olan satış ekibiniz var. Ve onlar satış yaptığı sürece her 3000-3000 denge karşılığında şirket size komisyon ödemeye devam edecektir. Ve bunun bir sonu yoktur. Biraz da şirketin güvenlik ve ödeme sistemi hakkında sizinle konuşmak istiyorum. Şirketimiz gereken bütün yasal evraklarını Türkiye Devleti'nden almıştır. Dolayısıyla içiniz rahat olsun, tamamen %100 legal bir ticarettir. Ve komisyonunuz banka hesabınıza, yani sizin adınıza olan hesabınıza aktarılacaktır. Tabii ki %20 stopaj vergisini şirket kesiyor ve sizin adınıza devlete ödemesini yapıyor. Şimdi arkadaşlar Tanıtımı bitirmeden önce birkaç dakika sizinle samimi ve rahat konuşmak istiyorum müsaadenizle. Bana bu ticareti 2015'in 19. ayında İsveç'ten gelen bir arkadaş İstanbul'da anlatmıştı. Akşam eve gittim ve şöyle bir kağıt elime aldım ve kağıtı ikiye böldüm. Dedim 36 yaşındaydım o dönemde. Dedim benim bir mesleğim var. Acaba bu meslekte 5 yıl boyunca para biriktirsem, tabii ki masraflar çıktıktan sonra ne kadar biriktirme şansım var? Bir baktım, hesap kitap yaptım. Hala baktım o biriken para beni özgürlüğe kavuşturmayacak ve hala çalışmak zorundayım. Dedim QNet'te en kötü ihtimalde bir tatil paket satın alırım ve ailemle birlikte Antalya'da veya da başka ülkeye tatile gitmiş olurum. Ama bakalım burada ne kadar kazanacağım dedim. Birinci yıl hadi diyelim 100 lira kazancım olsun. İkinci yıl 1000 lira olsun. Üçüncü yıl 10.000 lira. Zaten ben başka yerde çalışıyorum ve sadece QNet'e günlük 2 saat zaman ayırıyorum. Dolayısıyla bu gelirlere hiç ihtiyacım yoktu. Ancak zaman geçtikçe, devamlı çalıştıkça baktım 4. yıl 100.000 lira olacak ve 5. yıl 1 milyon lira. Ve 5 yılın ardından 1 milyon lira gelirle toplam baktım ha özgür olma şansım var arkadaşlar. Kendime dedim %99.9 imkansız olsun. Ya benim samimi arkadaşım dedikleri doğruysa ve ben 1 milyon lira geliri geçersem hayatım nasıl olur? Kendime dedim muhteşem olur. Ve katılmaya karar verdim. Ve eğer 5 yılın sonunda hala bu tutkuyla devam edebiliyorsam ve şu an bu tanıtımı yapıyorsam demek ki arkadaşlar bu rakamlara ulaşmışımdır. Ve şunu rahat diyebilirim. Benden kat kat daha fazla kazanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey akşam şu soruları yanıtlamak arkadaşlar. 1. Günde 2 saat zamanınız var mı? Zamanınız varsa o zaman ikinci soruya geçelim. İnternet ve akıllı telefonunuz var mı? Sanırım birçoğu insan şu an eğer bu videoyu izliyorsanız demek ki internet ve akıllı telefonunuz var. Eğitime açık mısınız? Arkadaşlar bulunduğumuz seviye geçmişteki aldığımız eğitimlerden dolayıdır. Dolayısıyla eğer farklı bir seviyeye, daha üst bir seviyeye gitmek istiyorsak kesinlikle yeni eğitimleri almamız lazım. Tabii ki QNet'in ve Kazanç Online'ın eğitimleri çok da karmaşık değil. Böyle üniversite diploma olmak zorunda değildir yani. Dördüncüsü el alem ne der? Belki bazı arkadaşlarınız beklemediğiniz tepkileri size verebilir. Yani alay edebilir vesaire. Sizin için önemli değilse o zaman devam edin arkadaşlar. 2 ile 5 bin lira arasında sermayeniz var mı? Belki bazılarınız desin ya benim bu kadar param yok ki, bu kadar param olsaydı o zaman tatile çıkmış olurdum. Arkadaşlar zaten dedim, hayatınız boyunca bir kere mahsus tatile gideceksiniz. Herkes olursanız olun. Dolayısıyla QNet'ten bir tatil paketi alın ve artık 5 yılın sonunda, 2 yılın sonunda tamamen sizin gayretiniz ve azminize bağlıdır. Artık çalışmanıza gerek kalmaz. Bunu bir oturup düşünün. Ayrıca Hayatınızdan memnun musunuz? Hayatınızdan memnun değilsiniz, o zaman arkadaşlar 7. soruya gelin. Başka bir fırsatınız var mı? Açıkçası benim babam zengin değildi ve ailemden büyük bir miras bana kalmayacaktı. Dolayısıyla elimdeki tek fırsatı bunu bakarak, görerek bunu başladım. Ve son soru arkadaşlar, kaç tane canımız var ki? Şöyle bir oturup düşünün. Biz sadece bir kere bu dünyada yaşayacağız. Neden 40 yıl 50 yıl çalışalım ki? O yüzden arkadaşlar şöyle kazanma ve katılmaya karar verdiyseniz yapmanız gereken şey önce karar verin. Dediğim gibi bu bir oyun değil. Tamamen ciddi online bir ticarettir. Günlük 2 saat zaman ayıracaksınız. Kazanç Online sitesine üye olun. Ardından qnet sitesinden istediğiniz ürünü satın aldıktan sonra eğitimlere adım adım izleyin ve bizimle iletişimde olun. Arkadaşlar ben burada telefon numaramı ve Rasim Bey'in telefon numarasını bırakıyorum. Kesinlikle bu videoyu izledikten sonra herhangi bir sorunuz varsa gönül rahatlığıyla bizimle iletişime geçin. Hepinize başarılar dilerim arkadaşlar.